Doğduğumdan beri bu sokaktayım. Anladın mı? Sokakta yatıyorum, sokakta kalkıyorum. Sığınma evine gittim, benden 6 milyar borç istediler. Para istediler. Ben de veremedim. Benim 4 milyar maaşım var. Başka da bir maaşım yok. Kalacak yerim yok. Gidecek yerim yok. Anne yok, baba yok, kardeş yok. Hiç kimse yok. Ben istiyorum ki beni bir yere yerleştirsinler. Ben orada kalayım. Ama ben bu sokakta ölürsem sorumlusu kim? Devlet. Değil mi? Bu devlet böyle olmaz. Ben bunu istiyorum. Bir ev istiyorum, bir ev. Kirayla bana bir ev versinler. Ben bütün maaşımı onlara vereceğim. Sadece bir ev, bir göz oda istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Ayağım sakat, kendim ameliyatlıyım. Yürüyemiyorum, edemiyorum. Bastonlarla geziyorum, ondan geziyorum, bundan geziyorum ama olmuyor. Dileniyorum, olmuyor. İnsanlara el açmaktan usandım artık. Yapamıyorum. Açlıktan öleceğim. Bir öğün yemek yiyorum ben, bir öğün. Huzur evine gittim, Yeşilyurt'a gittim. O Yeşilyurt'a baktım, ne bir disiplinlik var, ne bir şey var, ne bir bakım var, ne bir şey var. Hiçbir şey yok. Ben disiplin istiyorum. Ben kendim Karslıyım. Ben dolum. Ben öyle bir yuva istiyorum ki kendime göre olsun. Ben kimseyi istemiyorum. Ben bunu istiyorum. Ben devletimden yardım istiyorum. Devletim bana yardım etmezse bütün zengin insanlardan yardım istiyorum. Başka da kimseden istediğim bir şey yok. Ölürsem sokakta istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Nerede kalıyorsunuz?
Burada sokakta yatıyorum. Şurada. Yukarıda yatıyorum. Yatağım yok. Yorganım yok. Bir tane şey bulmuşum, karton bulmuşum. Kartonun üstünde yatıyorum. Yorgan yok, döşek yok, yastık yok. Onun üstüne uzan yat. Kış geliyor bak. Ne yapacağım? Kışın nerede yatacağım? Ayağım kütük gibi olmuş, şişmiş. Doktora gidiyorum. Doktor diyor ki bir şey yok. Hiçbir şey yok diyor. Geri gönderiyor. Ayağım şişmiş kütük gibi. Nasıl edeceğim ben? Soruyorum sana. Bana diyorlar ki niye böyle yapıyorsun? Nasıl yapmayayım? Hadi sen söyle, ben de onu yapmayayım. İsyan etsem olmuyor. Kendimi denize atsam olmuyor. İntihar etsem olmuyor. Nasıl yapayım? Ben devletten yardım istiyorum. Ben devletten eğer şeyysem bana yardım edecek. Bunu televizyonlarda yayınlayın lütfen, ne olur. Sizden bir tek ricam. Güzel kızım, güzel oğlum. Ben bunu sırf başbakan duysun diye. Tayyip Erdoğan duysun, babamız duysun. Bak bizim babamız. Değil mi Tayyip Erdoğan? Bizim babamız değil mi? Duysun.
Ben istiyorum. Gelsinler beni buradan alsınlar. Ben istemiyorum burada kalmak. Artık daha gücüm kalmadı. Yetmiyor gücüm kızım. Yetmiyor. Oteller bize almıyor. Oteller hep mülteciler alıyor ama bize almıyor. Hep bütün mülteciler, hep bütün mülteciler, Araplar, mülteciler ama bize otel yok. Onlar güzel yatakta yatıyor, biz sokakta yatıyoruz. Yemek dahi bile yememişim ben bu yaşa geldim. Abi şimdi bu akşam ben acım. Acısına dolaşıyorum. Bizim devletimiz böyle bir devlet mi? Değil. Ama ben aç dolaşıyorum, bak aç. Aç dolaşıyorum. Hangi lokantaya girsen bir parça ekmek vermiyor sana. Yok diyor. Para. Bir yemek yiyorsun 60-70 lira. Neyle vereyim, neyle alayım, neyle yapayım? Soruyorum sana. Böyle bir dert olur mu? Böyle bir keder olur mu? Böyle bir şey olur mu? Şurada oturuyorum gece gündüz gözyaşı döküyorum ama gözyaşım yeter artık, kurudu. Kanser oldum, kanser. Yapacak bir şeyim yok artık. Kalmadı yani yapacak bir şeyim. İstiyorum ki bir an evvel devlet bana el uzatsın. Ben buradayım. Ben Basmane'deyim. Devletin bana el uzatmasını istiyorum. Eğer devletim el uzatmasa herhalde bir hayırsever çıkar, bana el uzatır. Bir göz istiyorum, bir kontur istiyorum. Kontur, kontur mudur nedir o hani yapıyorlar ya hazır. Bir ondan istiyorum. Bir gözü, kış geliyor bak, bir göz odam olsun.
Konteyner.
He, bana yeter. Başka bir şey istemiyorum. Onların istediğini ben yine ödeyeyim. Bütün maaşımı onlara vereyim. Ama ben bunu istiyorum kızım. Ben bunları çekecek kadın değildim. Ama düşen kalkmayan bir Allah'tır. Ben bunu istiyorum. Ben devletimden yardım istiyorum. Sesimi duyurmak istiyorum. Sesimi duysunlar. Ben ya bugün ölürüm ya yarın ölürüm. Kamilim kalmadı artık. Yüreğim dayanmıyor. Alkol, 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 alkol bitirdi beni artık. Bittim yani. Daha bitecek bir şeyim kalmadı benim. Yapacak, ben bastona düştüm. Yapacak bir şeyim kalmadı. Ayaklarım ameliyatlı, ayaklarım şiş. Yapacak hiçbir şeyim kalmadı artık. Tükendim artık. Ne olur. Canımsın, kurban olayım, tükendim artık. Yüreğim tükendi, inan. Şurada yatıyorum ama sen gel bana sor. Nasıl yatıyorum, nasıl kalkıyorum, nasıl ediyorum bilmiyorum artık yani. Polis geliyor, kalk burada yatamazsın. Belediye geliyor, kalk burada yatamazsın. Onu geliyor, kalk burada yatamazsın. Artık oldum böyle oyuncak ellerinde.
Başka da bir şey yok ya. Yeter artık bu bütün ne kadar otel sokağı var hep dolaş, hep mülteci. Oğlum mülteci. Araplar mülteci, Araplar mülteci ama bize gelince bir otel dahi bile desem bir göz oda yok. Biz Müslümanız ya. Değil mi? Sen gavur alıyorsun da benim gibi Müslümanın niçin almıyorsun? Ona şey oluyorum, ona dert ediyorum ya. Parasını veriyoruz bize almıyor, almıyor. Yüreğim tükendi artık.
Parasını verdiğiniz halde almıyor.
Verdiğim halde almıyorlar. Yok diyorlar. Ama bizi onlar alıyorlar. Şimdi git bütün ne kadar mülteci var hepsi otelde. Yeter. Yapamıyoruz artık kızım, yapamıyoruz. Kurban olayım. Artık dayanacak gücüm kalmadı. İnan iki bacağım ikisi de ameliyatlı. 5 ameliyat geçirdim. Yürüyemiyorum yolda. Dengemi kaybediyorum, düşüyorum. Artık gezecek tahminim kalmadı. İstiyorum ki devlet bana elini uzatsın. Bana bir kontrol versin. Ha, kaç para istiyorsa ben ondan maaşımdan kessin benim maaşımdan.
Veys amca, anlat derdini.
Ne anlatayım?
Ha, ne istiyorsun?
Şimdi çekiliyor mu?
Ne istiyorsun bundan sonra?
Kalacak bir yer. Barınabilecek bir yer.
Evet.
Sığınabilecek bir yer. Yarın öbür gün kış. Nerede kalayım?
Ulan din çiğ oğlum lan.
Bana bir ortam vermesini Tayyip'ten istiyorum. Tayyip Erdoğan'dan istiyorum. Başka ne diyeyim?
Kaç yıldır buradasın sen?
Ben 4-5 senedir burada sokaklarda yatıyorum.
Yatakların şu arkadakiler mi?
Evet. Burada bir şeyler koyuyorum, yatıyorum. Yağmur yağdı mıydı? Gidiyorum. Sığınacak bir yere. Yağmur gelmesin.
Yardım istiyorsun.
Yardım istiyorum tabii. Bu lafı Tayyip'e söylüyorum. Huzur evi gibi bir yer.
Şimdi bu dayımız yani hiçbir barınma yeri yok. Hiçbir ihtiyacını göremiyor. Burada yerlerde sürünüyor, yatıyor, yürüyemiyor. Yani bu insanlık adına bir şeydir yani. Biz elimizden geldiği kadar yardımcı olmamız lazım. Neden? Biz insanız yani. Bir nevi yani bir insanız yani. İnsan olmayanları da görüyoruz yani burada.
Elimizden ne geliyorsa sizin de katkınız olursa bu amcamızı, dayımızı bir huzur evine yatıralım. Neden? Burada sürünüyor yani. Bunun gibi amcalarımız, dayılarımız çok burada. Biz onları görüyoruz, çok üzülüyoruz yani. Var tabii, bayanlar da var, kadınlar da var. Özellikle yani bu park, yani bu Basmane Kuşçu Camisi parkındayız şu anda. Kim yardımcı olabilirse mutlu oluruz, çok mutlu oluruz. Neden? Yani bu insanlık adına bir şeydir yani. Yani bunu umarım ki insanlar duyar, devletimiz duyar. Böyle insanlarımızı, yani mağdur olan insanlarımıza yardımcı olurlar. Ellerinden geleni yaparlar. Umarız ki yani biz de burada elimizden geleni yapıyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama bir yere kadar. Bir yerden sonra tabii yokuz, evimizdeyiz yani. Bir yerlerdeyiz ama burada sürünüyorlar yani. Sürünüyorlar yani bu insanlık adına bir şey yani. Umarım ki yardımcı olurlar. Duyarlı insanlar.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.